Öncelikle benim ismim Abdülkadir Poyraz. Ebul Vefa Derneği İnsani Yardımlaşma Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Yaklaşık 6 aydır Ebul Vefa İnsani Yardımlaşmayı kurduk. 12 kişi yönetimimizle beraber Şanlıurfa'da ve şu an yeni yerimiz Yenişehir'de Şanmet Hastanesi'nin arkasında ofisimiz, dernek ofisimiz açtık yeni yerimizi. Ve burada ihtiyaç sahiplerine hizmet veriyoruz inşallah. Ebul Vefa Derneği 6 aydır, yaklaşık 6 aydır kurulmuş Ebul Vefa Derneğimiz. Bu 6 ay sürecinde toplamda 750 ailemize yardımda bulunduk. 750 ailemize erzak paketleri verdik. Toplamda 750 erzak dağıttık. Ramazan'dan bu yana yani. Ve yetimlerimiz vardı. Giydirdik bayram süreci yetimlerimiz vardı. Ve kurban kesimlerimiz oldu kurban bayramında. Ve şu an odun kömür dağıtımlarımız var ailelerimize, yetim ailelerimize. Ağırlığımız yetim ailelere. Yetim ailelerimize erzak, giyim ve odun, kömür dağıtımlarımız devam ediyor halen şu an. Her ay kurban kesimlerimiz var mesela. Yetim aileler faydalanıyor ve yaşlı evde dul teyzelerimiz var. Hiçbir yerden yardım almayan yaşlılar var. Ve bir de yetimler, ağırlık yetim. Bir de normal ailelerimiz var. Durumu ağır olan engelli ailelerimiz var. Onlar da yardım alıyor bizden, faydalanıyorlar derneğimizden. Kömür ağırlığımız, kışa hazırlık faaliyetlerimiz var. Hazırlığımız var. Kışlık elbise hazırlıklarımız var. İhtiyaç sahibi ailelerimize bulunuyorlar. İş adamları abilerimiz, değerli iş insanları derneğimize yardımda bulunuyorlar. Biz de ihtiyaç sahiplerine evlerini keşif ediyoruz, tespit ediyoruz. Ve ailenin durumu ağırsa, gerçekten ihtiyaç sahibi ise bu ailelere yardım veriyoruz. Bağışlarımız şu an yaklaşık bir aydır biraz duruldu, yani yeterli değil ailelerimize. Ramazan'da ağırlık olarak yardımlar çok geldi. Şu an bir aydır ailelerimize yardım ulaştıramıyoruz. Mesela 750 ailemiz var. Şu an 30 ailemize yardım veriyoruz. Mesela her ay 30-30 ailelere böyle kısım kısım bölge bölge giriyoruz. Mesela mahalle mahalle ailelerimiz var mesela. O mahallelere böyle ailelere yetişiyoruz inşallah. Bize bağışta bulunacak ailelere, iş insanlarına buradan derneğimize çaya bekleriz, kahveye bekleriz inşallah. Bizlere yardımcı olsunlar. Bizim de yükümüz ağır, yolumuz uzun. Çünkü bir sürü ailemiz var. Şanlıurfa'da gerçekten ihtiyaç sahibi ailelerimiz var. Urfa'nın yerli aileleri. Derneğimize yardımcı olsunlar. Gelsinler beraber evlerine, ailelere görsünler hallerini. Kendi elleriyle teslim etsinler yardımları. Budur yani bizim istediğimiz. Olarak Şanlıurfa'da gerçekten Ebul Vefa İnsani Yardımlaşma Derneği olarak yaklaşık 6 ayda çok faaliyetler yaptık biz. Derneğimiz olarak çalışmalarımız, Kırsal köylerde olsun, mahallelerde olsun, Şanlıurfa'nın ilçelerinde olsun ve dernek olarak insani yardımlaşma olarak tek erzak dağıtmadık. Yani insanlara bir yardım amacımız yardımda bulunmak. İnsani yardımın amacı nedir? İnsanlara bir fayda. Engellere yönelik bir çalışma yaptık. Madde bağımlılara yönelik bir çalışma yaptık. Yetimlere yönelik bir çalışma yaptık. Hasta olan çocuklara hastanede oyuncak dağıttık mesela. Yani tek insani yardım insanlara faydamız oldu. Yani tek yardım erzak dağıtıp da et dağıtmak değil. İnsani yardımın amacı insanlara bir yardımda bulunmak. Her yardımda bulunduk ve kötü olan durumu ailelerimizin aylık ev kiralarına kadar verdik. Elektrik borçlarını ödedik. Su borçlarını ödedik yani. Gerçekten de Ebul Vefa İnsani Yardımlaşma olarak Urfa'da biz çok şeylere imza attık yani 6 ay içerisinde. 6 ay sürecinde Şanlıurfa'nın merkezinde geçerli oldu ve ilçelere de el attık biz. İlçeler mesela Şanlıurfa Eyyübiye ilçesi, Haliliye ilçesi, bir de iki tane kırsal köylerimiz vardı. Onlara el attık. Ve şu an amacımız İnşallah Ebul Vefa Derneği Türkiye Genel Şubemiz açılacaktır inşallah. 81 ilde inşallah Ebul Vefa olarak hizmet vereceğiz inşallah. Ve ben buradan Şanlıurfa'daki Ebul Vefa İnsani Yardımlaşma Yönetim Kurulu üyelerine ve ayrıca Ebul Vefa İnsani Yardımlaşma Derneği Başkan Yardımcısı Muhammed Ali Urfalı abime de çok teşekkür ederim. Gerçekten derneğimizde çok katkıları, emeği olmuştur. Allah kendisinden razı olsun. Bu derneği kendisi kalkındırıyor inşallah. Ve bütün derneğin bütçesini, bütün yardım ihtiyaç sahibi ailelerimize kendisi de el uzatıyor dernek başkan yardımcımız.